Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Değerli velilerim, kıymetli öğrencilerim, hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Bizlere bu güzel günü hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle yad ediyorum. En kısa sürede bir arada olmak dileğiyle hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum.
Cumhuriyet, hürriyet demek.
Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Uygarlığa, çağdaşlığa.
Durmadan yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet, mutluluk demek.
Cumhuriyet, kol kola yürümek.
Uygarlığa, çağdaşlığa.
Durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Uygarlığa, çağdaşlığa.
Yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek.
Uygarlığa, çağdaşlığa.
Durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.